Ne yapıyorsunuz? Ben de iyiyim, teşekkürler. Bugün Rüyayı inceliyoruz. Evet, çok bekledik. Geldi ve ben spoiler olmasın diye böyle shortslarını falan hızlı hızlı kaydırdım ama evet, aklıma takıldı. Şarkının nakaratı aklımda şu an. Rüyasında beni görüyormuş. Ben zaten şarkıyla değil daha çok kliple ilgileniyorum ama önceki kızların başından kötü şeyler geçti. Neyse ama güzel şeyler de oldu. Arıyor şarkısıyla Grammy'ye aday oldular. Ben küçükken Winx hayranıydım. Tekneydim. Niye tekne olduğumu sormayın. Ama tekneydim. Teknolojiyle de hiç aram yok. Neden tekne olduğumu ben de bilmiyorum. Şimdi Winx'le ortak. Bu arada ben hepsinin Winx'le ortak e, çalışmasını çok severim. Sabah kalktım. Bugün yine çok geç kaldım. Bayılırım. Şimdi bunu da dinleyeceğiz. Hadi bakalım. O zaman başlayalım mı? üç, iki, bir, kayıt. Buraları görmüştük zaten. Oo, ilk Winx değil. Winx zaten birkaç kere güncellendi ama en güzel hali şu hali. Yani bizim onları ilk tanıdığımız hali. Öyle tanıdık çünkü. Yani bu bu ne biliyor musunuz? Winx'in e, bu varyasyonları çıkmıştı. Hani Winx Club değil de Jinx Club falan gibi böyle saçma sapan, tam onları taklit eden, kıyafet tasarımına kadar aynı olan sonraki varyasyonları da ona benziyor maalesef. O yüzden ilk versiyon her zaman daha güzeldi. Bir dakika şunu kapatalım.
Sensiz bak ne mutluydum. Yapamıyorum, çok zor. Bıraktım senin gibi. Geri gelme, son bulsun. Tekrar bak istersen, nasıl mutlu olacaksan ol yeter. Sessizce
Lydia Stella'ymış. Lydia'nın karakteri Stella'ya hiç uygun değil. Bir karakter Stella olacaksa bence o Esin olmalıydı. Karakterlerin dağılımı konusunda çok emin değilim. Yani Lydia'ya Stella vermek hani mecbur aslında. Çünkü Esin kısa saçlı. Hani Lydia'nın Tekna ile de hiçbir alakası yok. Ama Stella kişilik olarak kesinlikle Esin'di.
kaybol, uzaklaş, biz çoktan göklerde. Yoksun.
Ee, Sueda'ya Flora çok yakışmış. Çok iyi olmuş. Yani saç renginden tut da bence karakteri de çok uyumlu.
Hayallerin hep senin olsun. Gözlerine O hala ister gibi
Hilal, far paleti, bu ruj falan bunlar kesin satışa çıkacaktır ya da çıkmıştır.
bakıyorsun. Artık yoksun, hayallerin hep senin olsun. Gözlerine
Ee, Mina. Mina Bloom. Ya Mine Bloom çok yakışmış. Evet, zaten başka ne olabilirdi ki? Hani gerek saçları olsun, gerek e, karakteri olsun Mina Bloom olmalıydı.
hakim ol hala ister gibi bakıyorsun.
Bu arada hani hep diyorum ya kliplerinde işte böyle kızları görmek istiyorum, kızları görmek istiyorum.
Rüyasında
Kızları görüyoruz sonunda bir klip de böyle doğru düzgün. Gerçi ilk klipleri de öyleydi ama e, ondan sonra çıkarttıkları kliplerde böyle çok yakından daha hikaye tarzında klipler yoktu. Ben tam da böyle bir klip istiyordum. O çok hoşuma gitti. Böyle kıyafetleri falan e, günlük, işte çok dans kıyafeti değil, daha farklı bir tarzdalar. İlk başta daha samimi, daha sıcak. Ben zaten filmlerde de hep ev ortamındaki sahneleri çok severim.
beni arıyormuş. Güçlüyüz ve bunu biliyorsun. Sen vazgeçtin bizden. Tek sen kaybettin cidden. Rüyasında beni arıyormuş.
O kanatlarla dans etmek ve işte kanatların...
Güçlüyüz
Kanatlar biraz, biraz basit duruyor bu arada. Hani sallanıyor falan böyle. Ee, sadece fotoğraf olarak göründüğünde güzel ama dans ederken <laughs> sallanıyor tabii ki.
ve bunu biliyorsun. Sen vazgeçtin bizden. Tek
Burada mesela bu Hilal ortada kalmış ya, aslında Winx'in e, ana karakteri Bloom'dur ve bence Mina ortada olmalıydı. Miusa. Zeynep Oktay'ın kanatlarını ve saçını beğendim. Winx'te böyle tekne olduktan ve pişman olduktan sonra düşünüyordum Bloom mu olsam Miusa mı olsam. Miusa karakterini çok severim çünkü çok tatlı bir karakter ve Zeynep Oktay'a da çok yakışmış. Hani en çok en cuk oturan e, Sueda ve Zoktay
seni yanımda başlarda artık hiç önemi yok.
karakterleri.
Bakıyorum da zor olmuş unutmak. Yüzümü görmem bile zor.
Ay bir dakika, bu Bloom mu ya? Allah aşkına. Ay yani Mina çok güzel olmuş ama Bloom'u ne hale getirdiniz? Allah aşkına ya, Bloom güzel bir karakterdi. Niye böyle yaptınız?
Tekrar bak istersen, nasıl mutlu olacaksan ol yeter. Sessizce kaybol uzaklaş, biz çoktan gökler.
Ya karakter, Winx karakterlerinin bu kadar değişmesini hiç mantıklı bulmuyorum.
Yoksun, hayallerin hep senin Olsun. Gözlerine hakim ol hala ister gibi
Ee, aa, bu arada Tekna fena olmamış. Tekna'nın <laughs> karakterini çok sevmediğim için. Tekna yine fena değil de.
hep senin olsun.
Ya Tekna fena olmamış.
Gözlerine hakim ol hala ister gibi bakıyorsun.
Burada Hilal'in sesi Aleyna Tilki'nin sesine benzememiş mi? Bana mı öyle geliyor? Süheyda'nın kanatları da çok güzelmiş.
Rüyasında beni arıyormuş.
Flora melezdi, beyaz olmuş.
Güçlüyüz ve bunu biliyorsun. Sen vazgeçtin bizden, tek sen kaybettin cidden. Rüyasında beni arıyormuş.
Süheyda'nın korsesi hoşuma gitmedi. Böyle hasta korseleri olur ya, onun gibi renk tonu falan. Ne bileyim. Pek beğenemedim. Ah ya.
Tek sen kaybettin cidden.
Ay çok güzelmiş. Bu arada bu işte müzik kutusuna bakma olayı da sanki hepsi yalan klibine bir göz kırpma mıdır? Bence öyle.
Rüyasında beni arıyormuş. Güçlüyüz ve bunu biliyorsun. Sen vazgeçtin bizden, tek sen kaybettin cidden. Rüyasında beni arıyormuş. Güçlüyüz ve bunu biliyorsun.
Bu arkadan gelen yoğun ışık falan burada bana şeyi hatırlatıyor. Hepsi ve Murat Boz. Böyle birden Murat Boz geliyor. <laughs>
Sen vazgeçtin bizden, tek sen kaybettin cidden.
Çok tatlılar ya. Kızlar çok tatlı. Ay ay yani şöyle şarkıya gelecek olursak klibi yorumladık. Klip çok güzel, on numara. Ama dediğim gibi Winx'in yeni karakterlerini hiç beğenmiyorum. Kızlar çok yoruldu artık. iki bin yirmi altıya kadar biraz bir dursunlar, sakinleşsinler. Sadece işte stüdyoya gidebilirler, eğitim alabilirler, işte müzik eğitimlerine devam edebilirler ama onun dışında bence artık şarkı çıkarmasınlar iki bin yirmi beşte. Yani ben çok isterim ama çok çalışmaları onları yıpratacak diye de korkmuyor değilim. Yani daha uzun ömürlü olması adına bence birazcık sakinleşebilirler. Hani çıktılar, herkese kendilerini ispat ettiler, sevdirdiler. üç ay kaldı yani iki bin yirmi altıya. Sonra yepyeni bir şarkıyla tekrar falan. Çok güzel olur ama zaten Türkiye turneleri de iptal edildi. O da bir morallerini bozmuştur muhtemelen. Başka? Hmm. Şarkıya gelince şarkı ilk dinlemede çok böyle içine almıyor. İkinci, üçüncü dinleyişte zaten şarkı insanın kulağına daha iyi gelmeye başlar.
O yüzden bir iki üç kere dinlemek lazım. Ama klip şahane, kızlar şahane. Şarkıyı da ikinci, üçüncü dinleyişimde muhtemelen yine dillere pelesenk olacak bir şarkıdır diye düşünüyorum. Bence öyle. Evet, geçen hafta video çekmemiştim. Bu hafta da çok zor çektim. İnanın bana yani. Zaten Ankara'da sular yok. Böyle bir gidip geliyor, böyle tuhaf orta çağ. Sürekli kötü haberler zaten. Ama yani haberlerden bu kadar uzak durup da yine moral olarak bu kadar çökmek, artık şeyi de sileceğim, hani önemli haberleri duyayım diye bir uygulama var. Bildirimler geliyor işte, haber başlıkları, önemli başlıkları atıyor bana. Girmiyorum bile. Ama ona rağmen yani, yani bu kadar uzak kalmama rağmen yine de çok kötü haberler. Böyle. Böyle bu şekilde. Kışlıklarınızı yaptınız mı? Biz menemen yaptık vallahi. Güzel oldu ama. Dediğim gibi sular gidiyor, geliyor. Ay bir ara, bir de şey Ekim ya, böyle çok film izleyip böyle lerimi giyip battaniyemi çekip film izleyesim geliyor. Bu sırada saçımın ıslak olması hiç şeye uymadı. Ekim ayına biraz sesim de gitti. Bak ıslak saçla oturdum ya buraya. Ama ne yapayım? Kurutunca da böyle böyle elektriklendiği için dedim şimdi böyle oturayım. Düzgün çıksın kamerada en azından. Hasta oldum. Şu anda hissediyorum. An itibariyle hasta oldum kesin. E, siz ne yapıyorsunuz? Gerçekten hiç anlatmıyorsunuz yani. Bu arada bak, videomu beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Ayrıca bu hype puanı var ya, iPhone'larda herhalde çıkmıyormuş bu. Android'lerde çıkıyormuş herkesin. Bütün küçük kanallarda çıkıyormuş diye biliyorum. Eğer çıkıyorsa siz de hype puanı verirseniz sevinirim. Çünkü küçük kanalların büyümesi için hype puanı iyi oluyormuş. Evet, YouTube böyle bir destek atıyor küçük kanallara ama ama en küçük kanallara daha başka bir destek atması lazım. Çünkü ben küçük kanal değil, en küçük kanallardan <laughs> oluyorum bu durumda. Evet, böyle bu kadar söyleyecek. Aslında kesin söyleyecek bir şeylerim vardır. Çünkü e, video ani gelişti. Tamam ulan çekeceğim diye çekmeye başladım. Böyle normalde video çekeceğim zaman ne konuşurum, şunu konuşurum, bunu konuşurum diye kafamda planlıyorum. Aniden çektiğim için kafamda bir şey yok. O yüzden söyleyecek şeylerimi hatırlayamıyorum. Bu kadar söyleyeceklerim. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.